Merhaba sevgili dostlar. Hepinize Denizli Çağsüller Köyü'nden kucak dolusu sevgiler. Biliyorsunuz biz buraya geçen sene Caneser ablamlarla birlikte gelmiştik. Benim sevgili kayınvalidem ve kayınbabam bu köyde yaşıyorlar. Hemen evlerinin yanında bizim de çok sevdiğimiz bir Hatice ninemiz var. Şu an onun bahçesini görüyoruz. Geçen sene de burada yine Caneser ablayla bu güzellikleri sizlerle paylaşmıştık. Hazır buraya gelmişken çiçeklerin gelişimi, son hallerini de yine sizlerle paylaşmak istedik. O videomuzu çekerken ev sahibi Hatice ninemiz yoktu. Denizli merkezdeydi geçen yıl biz bu videoyu çektiğimizde. Bu yıl kendisini de bulduk. Hazır evindeyken bu güzellikleri birlikte çekelim istedik. Hatice nine, bunları ne zaman diktin sen? Kaç senedir böyle bunun içindeler?
2 senedir böyle bunlar, 2 senedir.
2 senedir ama maşallah çok güzel olmuşlar.
Evet. Evet, çok güzel oldu. Yol git, yol git senin olsun ya.
Sarkıyorlar. <laughs> Ay sağ ol. Teşekkür ederiz. Düşünmen yeterli Hatice teyze. Peki bunlar ya biliyoruz Sempervivum bu. Doğal ortamında da dağların o yüksek yamaçlarında falan da oluyorlar. Sanırım kardan buzdan da hiç etkilenmiyorlar.
Hı, tabii. Olmuyor, olmuyor.
Bu böyle her sene kalıyor değil mi?
Böyle duruyor. Böyle her sene böyle oluyor.
Üstelik kar falan da yağıyor.
Olmuyor.
Benim güzel kızım da hemen altına oturmuş.
Böyle oluyor. Evet.
Alev Sare, sen de Caneser ablanın takipçileri için bir öpücük atar mı?
Bak. Ama ben de seni öpeyim de.
Hatice nine de öpsün seni. Oh!
Ah kızım benim. Ah.
Hemen aşağıya arkadaşlar bakın yukarıdan muhtemelen bir tane düşmüş. Hemen burayı da sarmaya başlamışlar.
Sardı sardı.
Mis gibi de nane kokuyor. Hatice ninemiz bahçesine de gerçekten çok güzel şeyler ekmişler. Biraz sonra onları da sizlerle paylaşacağız. Hatice nine, sen bunlara ekstra bir şeyler veriyor musun?
Su döküyoruz işte. Bir şey vermiyoruz.
Sadece su, gübre falan veriyor musunuz?
Sadece su. Gübre veriyoruz canım.
Ne gübresi veriyorsunuz Hatice teyze?
Koyun gübresi veriyoruz. Koyun gübresi.
Koyun gübresi. Üstlerden serpiyor musun?
He, üstümüzden böyle serpiyoruz.
Ama maşallah Hatice nene, bunlar bence seni çok sevmişler.
Hı hı.
Ben sana söyleyeyim.
Çok. <laughs> Beni çok sever bunlar çiçekler.
Çünkü eğer bir çiçek sahibini gerçekten çok seviyorsa olduğu yerde çok güzelleştiği söylenir.
Hı. Çok güzel.
Ve bunlar gerçekten çok güzeller. Yani arkadaşlar hangi bir tarafını çekeyim bilmiyorum ama bu eskinin hamur teknesi gibi bir şey değil mi?
Güzel oldu, güzel. Hamur teknesiydi. Bozduk, çiçek diktik.
Çok güzel olmuş ama Hatice nine.
<laughs> Çiçek diktik.
Hatice ninenin çok da değerli bir eşi var, Himmet amca.
Evet.
Kendisi şu an köye merkeze inmiş, alışveriş yapmak için inmiş.
<laughs>
O da olsaydı onu da sizlerle tanıştırmayı çok isterdim.
He.
Şöyle tepeden de çekeyim arkadaşlar.
Çek çek.
Gerçekten çekmeye kıyamıyorum. Yani böyle bir güzellik yok. Bende de bu Sempervivumlardan hem bundan var hem de Farklı kızaran değişik türleri de var. Hatice nine, öteki gelmeme ben de sana onu sende olmayan sempervivumlardan da getireyim.
Var var. Ana başın kızım başın. Getir, getir, getir.
Onlardan da çoğaltalım. Ben de bir bundan 3-4 farklı çeşidi daha var.
Bunu götür, götür.
Bundan var bende.
Tamam mı?
Hatice teyze çok teşekkür ediyorum.
Götür.
Senin düşünmen yeterli güzel teyzeciğim.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hazır böyle gelmişken kızım, hadi gel Hatice ninenin evindeki güzellikleri paylaşmaya devam edelim. Sen de bizle gelmek ister misin Alevsare? Hadi gel o zaman güzel kızım. Hadi benim akıllım. Alevsare de yeni duş aldı.
Şimdi güllerime bir bak nasıl güzel.
Evet, güllerimiz artık geçmeye başlamışlar ama hala pembe pembe şıkıdım şıkıdım açıyor.
Güllerime. Bak şu ak güle bak, ak gülüme.
Bu da çok güzel.
Çok, işte arkanda bak.
Evet, hemen onları da çekelim arkadaşlar.
Hı.
Böyle Hatice ninemiz evin girişine değişik türler var. Burada da Euphorbia türü bunlar. Aşkın gözyaşı her yerde görmeye aşık olduklarımız. Bunlar böyle ağacımsı oluyor Hatice nine, sen biliyorsun değil mi? Yani şu ağacın gövdesi gibi büyürler bunlar ilerleyen dönemlerde.
Biliyorum da. Evet. Çünkü onları kaldırmayacağım ben. Böyle koyacağım.
Öyle mi kalacaklar mı? Ama arkadaşlar gerçekten Hatice ninemizin çiçekleri yani geçen seneye nazaran oldukça büyümüşler. Şu minnakları da gelirken ben getirmiştim, diktim, büyüyorlar. Daha da güzel olurlar inşallah. Efendim güzel kızım. Evet, ortada çiçek var, onu da çekeceğim.
Çiçeklerimi. Bak çiçeklerime.
Senin kadar güzel o da. Gerçekten öyle.
Allah kızım.
Ama dikkat et kızım.
Hı.
Arkadaşlar gerçekten Hatice nine bakın arkadaşlar, saksıya falan gerek yok. Yani insan sevdikten sonra değil mi Hatice nine?
Tabii tabii.
Her şeyi saksı yapabilir.
Her tabii tabii tabii.
Su şişesini Hatice teyzemiz kesmiş, dikmiş. İşte yok güneşte yanar falan diyorlar kökleri ama gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet de güzel olmuşlar ve yerlerini çok sevmişler.
Kestik doldurduk sonra.
Bakın burada da hemen bir köhlere var. O da gerçekten çok
Gülüme bak.
Bacım olsa vereceğim ama şu an incirin mevsimi geçti. Hatice nine, buradaki şeyler neler Hatice teyze?
Marul, şey, biber, domates.
Domates de var. Domates, bu çalı domates dedikleri olduk 1,5 metre falan olmuş maşallah.
Ha, evet, evet.
Hala da meyve veriyor. Hatice nine, şuradaki gördüklerimiz ne?
Bunlar da küçük.
Roka mı?
Roka değil, marul marul.
Marol çitili, marol onlar.
Marul, hı, marul.
Nane. Hatice ninemizin tavukları da var arkadaşlar. Şöyle onları da sizlerle paylaşalım. Tavukları da gerçekten çok <laughs> güzeller.
Ne?
Ya burada köyde dibine kadar köyün nimetlerinden faydalanılıyor herhalde. Gerçekten hepsi çok güzeller. Bu asmalar da çok güzel üzümler verdi. Geldiğimizde yedik. Şurada urmududunu görüyoruz. Narlar, ileri kısımda ayvalar var. Hatice nine. Burası gerçekten yani köy hayatını yaşamak için birebir bir yer. Hatice nine doğal besleniyor burada değil mi? Her şeyin doğal herhalde. Tavukların yumurtluyor mu Hatice nine?
Yumurtluyor, yumurtluyor.
Oh maşallah, ne güzel.
Yumurtluyor.
Onu ne yapacaksın Hatice nine?
Şu şey, marul şeyi. Karalaylım nereye koyduk biz?
Bilmiyorum ki.
O temiz gibi.
Şurada bir poşet var ama.
He, iyi onu versen bana. Bunu duruyu da göster yumurtaları. Bak yumurtalar da.
Yumurtaları mı toplayacaksın Hatice teyze?
Evet.
<laughs> Oo maşallah.
Şuradan göster. Bak şu.
Topla ay.
İşte işte işte. Bak.
İşte ben de topluyorum.
Dur sen.
<laughs> Kaç gündür toplamıyorsun?
Sen dur, sana vereceğim ben onu. Biraz.
Yoksa bir günde bu kadar yumurtluyorlar mı?
Dur kızım. Dur kırarsın. Kırarsın.
Hatice nine?
Ay.
E, Sen de koy ama yavaşça koy, kırılmasın kızım.
Sana vereceğim. Şuraya yavaşça koy.
Hatice nine, bu yumurtalar kaç günlük?
Bir haftalık. Ana atıverdi birini. Daha İkisini kırdı attı da.
Kır, kır. Kızım ama niye attın?
Baksana.
Bakalım Hatice nine, kırılanları hemen yeriz biz de.
Evet.
Çatlamış, bir şey olmaz.
Bak yumurtalarıma. Evveli çok yumurtluyordu. Kış günü de kestim.
Bir haftada bu kadar, yine bayağı yapmışlar. Maşallah. Maşallah. Afiyetle yiyin.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Hadi gel bakalım güzel kızım.
Bunu götür, sen yiyeceksin bunu.
Bunu bize mi veriyorsun sen?
Bunu sana vereceğim ben.
Zahmet ettin Hatice nine ya.
Zahmet değil.
Vallahi zahmet ettin.
Daha yumurtasını hazırlayacaktım da yumurtlamıyorlardı ona.
Öyle mi? Çok sağ ol. Senin düşünmen yeterli.
Evet.
Şöyle kenara bırakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Hatice nine bize bugün evindeki çiçekleri, güzellikleri bizlerle paylaştı. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz bize olan katkılarından dolayı. Caneser ablayı zaten sen videolarını takip ediyorsun.
Çok çok selam söyle.
Evet, takipçilerine de selam olsun.
Selam söyle.
Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz.
Selam
Alev Sare, <laughs> Alev Sare tavukları kovalıyor.
Kaçar, kovalama.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.